Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir Kuru Otlar Üstüne filmini anlatmak istiyordum aslında ama bir türlü vakit bulamadım ve anlatamadım. Kuru Otlar Üstüne filmini evet yönetmeni ve oyunculukları bakımından, oyuncular bakımından kaliteli olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Fakat ben ne anladım, ne konuşmak istiyorum, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir felsefe öğretmeni olarak filme hangi bakış açılarıyla baktım? Kendimdeki yanlışları da gördüğümü söyleyebilirim ya da kendi bakış açımla ilgili değiştirebileceğim, dönüştürebileceğim şeylerin var olduğunu da aktarabilirim size. Şimdi Kuru Otlar Üstüne filminde şöyle bir durum var. Bir olay yaşanıyor ve ben spoiler vermeden aktaracağım. Genelleme yapmaya ve üstü kapalı konuşmaya dikkat edeceğim arkadaşlar. Şimdi filmde bir olay yaşanıyor ve bu olaydan sonra bakış açınız ne olursa olsun ya da siyasi düşünceniz ne olursa olsun bir karamsarlık yaşıyorsunuz. Bu da karamsarlık derken şöyle söylemeye çalışıyorum. Aslında olaya nötr bakmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü yönetmen öyle bir aktarmış ki filmi, hani şey demek zorundasınız. Yani bu evet miydi, hayır mıydı? Bu olay oldu mu, olmadı mı? Ne düşüneceğimi tam olarak bilemiyorum dediğin bir kısımda oluyorsun ister istemez. Bir olay gerçekleşiyor. Bir yanlış anlama da olabilir bu. Gerçek bir olay da olabilir. Emin olamadığım bir kısım bu benim için. Bir öğretmen ne kadar kaliteli olursa olsun özel hayatını okula taşıması ya da sınıftaki öğrencilerle beraber yaptığı sosyallik etkinlikleri diyebilirim, okul dışı etkinlikleri. Bununla beraber de kendisinin yanlış anlaşılmaya müsait bir duruma düşmesi ya da bazen o kadar çok hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor ki bize doğru gelen başkasına yanlış gelebiliyor ya da tam tersi. Bazen bazı insanların farklı kültürlerde olduğu, farklı ailede, farklı bölgelerde yetiştiği için bizim yaptığımız eylemleri yanlış anlamaları ya da kendince doğru anlamaları bize yanlış gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Mesela orada okulda olan bazı olaylar için söyleyeyim. Her birinde tetiklendiğim bazı olaylar yaşadım. Muhabbet ettiklerinde, öğretmenler odasında gördüğüm şeyler, kendim de bir felsefe öğretmeni olduğum için o öğretmenler odası benim için çok tanıdık geldi. Ki ben devlet okulunda çalışmadığım halde. Devlet okulunda çalışan öğretmenlerden de duyduğum kadarıyla gerçekten de o öğretmenler odası filmde nasıl yansıtıldıysa o kadar olağan ve akışında bir öğretmenler odası olmuş arkadaşlar. O yüzden ben filmi izlerken model model kadınlar, böyle 90-60-90 kadınlar görmedim. Çok doğal, çok olağan, çok akışında. Gerçekten de ben o bölgeye gittiğimde o insanı görebileceğimi bildiğim için ya da o insanla ilgili doğal hareketler olduğunu bildiğim için hiç sıkılmadan izleyebildim. Sanki doğuda bir tura çıkmışım.
Orada insanlarla tanışıyorum ve onları düşünüyorum, onları gözlemliyorum, onlarla muhabbet ediyorum gibi hissettim. Bu da beni mutlu etti aslında. Çünkü son dönemlerde sosyal medya olsun, diziler, filmler olsun hep böyle çok güzel kadınlar, çok yakışıklı erkekler oynuyor. Bu konuyla ilgili ben birazcık sinirliydim aslında. Daha doğrusu sinirli demeyeyim de böyle olmaması gerektiğini düşünüyordum. Bu yüzden de Nuri Bilge Ceylan'ın bu filminde Doğu'ya gittiğimde bu insanları görebilecek olmak beni mutlu etti. Çok güzel kadınlar yok, çok yakışıklı erkekler yok. Sokağa çıkıp yürüdüğünüzde o insanları görebiliyorsunuz. Çok doğal insanlar vardı. Hareketler de sanki böyle filmin içinde gibi değil de dediğim gibi yanında bir sandalyede oturuyormuşsunuz ve o hayatı o anda yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Öğretmenlerin çoğunun izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü öğretmen olmak sanıldığı kadar kolay bir iş değil. Ne devlet okulunda ne özel okulda öğretmenlik kolay değil arkadaşlar. Gerçekten yaşadığımız bir ton olay oluyor ve felsefe öğretmeni olarak bazı olaylara ne kadar müdahale etmeye çalışsam da branş branş da sanki statülerimiz ayrılıyor gibi oluyor. Şimdi ben özel sektör, devlet ayrımı ya da ücretli öğretmenlik gibi şeyleri size aktarmayacağım tabii ki. Ama filmde gördüğüm ve kendim de yaşadığım çok fazla şey oldu. Karma karışık duygular içerisindeydim filmi izlemekten çıktıktan sonra diyebilirim. Filmin etkisinden uzun bir süre çıkamadım. Hatta birçok insana, annem, halam, akrabalarım, arkadaşlarım, herkese bu filmi izlemeleri gerektiğini söyledim. Özellikle bir eğitmen, bir eğitici, öğretici insansanız ya da öğretmen değilsiniz fakat Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerini seviyorsanız ya da sadece film izlemek istiyorum derseniz de izleyebilirsiniz tabii ki. Çünkü şunu belirtmeliyim ki gerçekten de bir rol yoktu orada. Bunu sürekli sürekli tekrar ediyorum, farkındayım ama uzun süredir ben böyle bir film izlememiştim. Çok uzun sürdü. Süre olarak, vakit olarak 3 saatti ve tabii molalarla beraber 3 saat sürdü. Filmin 3 saat sürmesi normalde beni çok sıkardı. Çünkü ben böyle biraz enerji doluyumdur, hiperaktif özellikler gösteririm, duramam, kitlenemem, odaklanamam. Fakat ben bile o 3 saatte hiç sıkılmadan izleyebildim. Filmi izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Örnek olarak şöyle vereceğim. Filmin içerisinde bir noktada öğretmen şöyle bir şey söyledi. Siz bu dünyanın dışına çıkamayacaksınız. Yani bu dünyanın içindesiniz. Siz doğudasınız. Ne yapabilirsiniz ki maksimum gibi bir şey söyledi. Bir öğretmen olarak böyle bir cümle kullanmasını hiç doğru bulmadım. Fakat Dediğim gibi film öyle bir sizi ikilemde bırakıyor ki bundan bir gün sonra ya da bir gün önce bu adam başka bir şey söylüyor. Ya da bir davranış oluyor. Diyorsunuz ki bu davranış doğru muydu değil miydi? İçinizde tartıştığınız bazı mevzular oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de öğretmenlikle ilgili aslında çok net bazı şeyleri ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Öğretmenler odasında mesela kadının biri tatilden döndüğümde kendimi rahatsız hissediyorum, işte tatilden dönüp buraya geldim. Keşke tatil hep sürseydi gibi bir şeyler söyledi. Bu öğretmenliğin tatil mevzuları ile ilgili hep olaylar çıkar biliyorsunuz. 3 ay tatiliniz var, oturduğunuz yerden para alıyorsunuz, şöyle de böyle de falan derler. Aslında işin içine girdiğinizde öğretmenlikle ilgili çok fazla sıkıntılar var. Ben bu filmi izledikten sonra kendime dönüp baktığımda neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum. Tabii buradan sonra da yapmamam gereken şeyleri çok net bir şekilde görüyorum. Zaten yapmamam gereken şeyi biliyorum ama bazen hayatın akışında diyeyim, onu anlayamayabiliyoruz, göremeyebiliyoruz. Mesela bu öğretmen oradaki öğrencilere onları ezecek, kötü hissettirecek, aşağılayacak cümleler söylememesi gerektiğini tabii ki biliyor. Fakat özel hayatı o kadar çok etkiliyor ki onu, yaşadığı şeyler bir anda böyle öğrencilerden çıkarıyor acısını. Hep şey deriz ya, iş yerine gittiğimizde ya da eve geldiğimizde, iş yerinde ya da evde yaşadığımız herhangi bir sorunu kapının arkasında bırakmalıyız deriz. Bu ne demek? Ben iş yerinde bir şey yaşadığımda eve getirmemeliyim ya da evde yaşadığım bir şeyi iş yerine götürmemeliyim. Fakat bakın arkadaşlar, oradaki öğretmen de ve biz de bunu ister istemez yapıyoruz. Çünkü öğretmenlerden bazen robot olmaları isteniyor. Bu arada bir düzeltme yapacağım. KuruOtlarÜstüne filmi 3 saat 17 dakika. Onu şimdi baktım çünkü daha uzun sürdüğünü düşünmüştüm. Gerçekten de öyle. Ebru Ceylan yazmış, Akın Aksu ile birlikte yazmışlar. 2023 çıkışlı bir Türk dram filmi. Yönetmen Nuri Bilge Ceylan, Ece Bağcı oynuyor, Merve Dizdar oynuyor, Yüksel Aksu oynuyor, Deniz Celiloğlu oynuyor ve açıklama olarak da size şöyle bir açıklama yapmış. Samet Anadolu'nun ücra bir köyünde zorunlu görevini tamamlamak üzeredir. Bu görevi tamamlayınca İstanbul'a atanmayı bekleyen Samet'in beklediği atama gerçekleşmesine biraz daha vardır. Burada saplanıp kaldığını düşünen Samet yaşadığı kasvetli hayattan kaçma umudunu kaybetmeye başlar. Beklenmedik bir şekilde kendisi gibi öğretmen olan Nuray, içinde bulunduğu bu karanlığa bir ışık tutacaktır. Arkadaşlar bu Nuray'ın mevzusu da çok daha farklı. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Nuray hem bir kadın olarak hem de engelli bir kadın olarak ve öğretmen olarak da aslında çok fazla şeyi anlatıyor. Merve Dizdar en iyi kadın oyuncu ödülünü alıyor arkadaşlar. Birazcık sıkıcı geçebilir ama ilerledikten sonra açılacak. Üzerine oturup düşünüyorsunuz, kafa karışıklığı yaşıyorsunuz ve bazı anlarda diyeyim ne hissedeceğinizi bilemiyorsunuz. Şöyle bir cümle yazmışlar, çok hoşuma gitti. Bir karakterden hem nefret etmek hem de yer yer hak vermenin tuhaflığını hissediyorum demiş. Çok beğendim gerçekten. Bu cümle tam olarak benim ne anlatmak istediğimi anlatıyor. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de izlerseniz gayet iyi olur. Üzerinde konuşabileceğimiz bir film. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.